Ben aslında farkındaysanız koronanın ekonomiye etkisi konusunu hiç konuşmamaya çalıştım. Normal koşullarda ben ekonominin böyle durumlarda, yani hayati, insani risklerin olduğu durumda ekonominin ikinci planda kalması e, gerektiğini düşünenlerdenim. Yani burada ekonomi öncelikli konumuz değil, insan hayatı söz konusu. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey insan hayatını koruyacak, virüsün yayılmasını ve can almasını engelleyecek tedbirleri almak. Ama birinci dalga, birinci panik dalgası, ki o birinci panik dalgasında ne gördük? Bütün dünyanın her yerinde insanların marketleri yağmaladığını gördük. Neden marketleri yağmaladı insanlar? İşte evlerimize kapatılırsak ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Bakliyat stoklayalım, ekmek alalım, işte temizlik, hijyen malzemeleri alalım gibi şeyler gördük. Ardından şu anda ikinci aşamayı görüyoruz. İkinci aşama ekonomi tarafında yaşanıyor. İnsanlar güvenli limanlara koşuyorlar. İlk güvenli limanlardan birisi neydi? Altındı. İnsanlar altına bir hücum ettiler. Fakat e, dünyada finansal olarak en güvenli liman Amerika Birleşik Devletleri hazine bonosudur. Dünyada hiçbir kurum Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası kadar güçlü değildir. Çünkü siz o yeşil kağıdı gördüğünüz anda hepinizin gözünde aynı işaret oluyor. Almanya'da da, Endonezya'da da, Malezya'da da, Kore'de de, Çin'de de, Filipinler'de de, Türkiye'de de, Kenya'da da, Arjantin'de de, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Meksika'da da Amerika'nın o yeşil kağıdını gördüğünüzde siz aynı şeyi düşünüyorsunuz. Dolar Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece ekonomik gücünün değil, siyasi, askeri, teknolojik gücünün de sembolü. O yüzden herkes e, dolara gidiyor. Şu anda vadeli işlemlerde e, dolar kuru, şu anı bilmiyorum ama yani yayına girmeden önce ben yaklaşık olarak e, yarım saat otuz beş kırk dakika önce Nisan ayı e, vadeli işlem, Nisan'ın sonu vadeli işlemlerinde dolar kuru e, altı kırk yediler, altı kırk sekizler seviyesindeydi. Ama şu anda aktif olarak dolar kuru altı kırk birin üzerine geldiğinde herhalde orası da yukarıya doğru gitti. Şu anda altın da dahil olmak üzere, borsalarda dahil olmak üzere, dolar da dahil olmak üzere hiçbir şey mantıklı bir nedenle hareket etmiyorlar. Ekonomistler mantıklı şeylere bakarak oralardan bir takım çıkarsamalar yapmak zorunda. Biz kahin değiliz. Ben zaten piyasacı değilim, dolar tahmini yapamam. Ama dostlarım, Şu anda elimizde mantıklı bir şekilde dolar buraya gidecek, işte efendim şu şuraya gidecek, altın buraya gidecek diyebilecek bir senaryo yok. Şu anda herkes panikte, herkes panikle keşe dönmeye çalışıyor. O keşi de mümkün olduğunca, yani nakiti de mümkün olduğunca güvenli bir şeye yatırmak istiyor. O güvenli şeyler ne? Amerika Birleşik Devletleri hazine bonosu ve dolar. Herkes oraya dönmeye çalışıyor bütün dünyada. O yüzden lütfen e, yatırım, bunu yatırım dönemi olarak görüp risk e, almayın derim ben öyle kolay kolay, bir kere onu e, söyleyeyim. E, Amerika Birleşik Devletleri topladığı dolarları ne yapacak diye sordunuz. Ben size şunu söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri dolar toplamıyor. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri aksine F E D, yani Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası dolar saçıyor. Gökten dolar yağacak. yedi yüz milyar dolar. Ama o bize gelecek mi? Türkiye'ye gelecek mi derseniz işte onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz. Bu iki bin sekiz krizi gibi bir şey değil. Bu panik çok başka bir panik. Bir yerde aşının bulunduğu veya ilacın bulunduğu, diyelim ki hani ölümü sıfırlamasa bile düşürdüğü gibi bir şey falan görmemiz e, lazım. Bunu görmezsek e, eğer bu panik devam edecek. Bu kadar çok olan bir şey dolar saçılınca doların değerinin düşmesini beklerler. Ama ekonomi öyle değildir. Ekonominin kuralları öyle işlemiyor. İnsan olduğu zaman işin içinde, işin içinde bir belirsizlik aralığı oluyor. Şu anda panik var. Şu anda panik olduğu için herkes güvenli limanlara, güvenli yerlere dönmeye, güvenli bir yere sığınmaya e, çalışıyor. O yüzden bizim çok e, sakin kalmamız lazım ekonominin ayakta tutulması için. Bu Asya krizine benzemez. Bunun Asya kriziyle hiçbir alakası yok. Dünya ekonomisi, hani o tabiri kullanmak istemiyorum tabii, çöküş, hani collapse diyoruz ya, çöküş yaşama riski taşıyor. Şu anda paniğin ana nedeni bu. Büyük bir çöküş yaşayabiliriz biz. Paniği var. Bu panik zaten e, büyütüyor. Oralarda şu anda akıl ve mantıksız mantık sınırları içinde değiliz. Panik var. Şu anda dünyada panik var. Bu kriz büyüyecek. Bu Nisan'da bitecek diyorlardı. Nisan'da galiba bu bitmeyecek. Ölümler çok büyük sayılara gelecek falan. İngiltere'de ben bir şey, bir yazı okudum. İngiltere'de bir profesör hükümeti uyarmış, biliyorsunuz İngiliz hükümeti çok kötü davranmakla suçlanıyor. İngiliz hükümetine bir uyarı yollamış. İngiltere'de üç yüz bin kişi ölebilir sizin bu tavrınız yüzünden diyor. Bakın İngiltere gibi bir ülkede üç yüz bin kişinin ölmesinden bahsediyor. Dehşet verici rakamlar bunlar arkadaşlarım. Ee, hani üç yüz bin kişi bir ülkede, bunlar, bunlar inanılmaz. İtalya Başbakanı bugün diyor ki daha zirve yapmadı. Daha zirve yapmadı. Amerika'da çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Ama bu krizin bize öğrettiği bir şey var. Sağlık şakaya gelmez. Sağlık sektöründe çok güçlü firmalara ihtiyacımız var. Almanya ile Amerika arasındaki savaş işte bunu gösteriyor. İki, gıda, gıda güvenliği çok önemliymiş demek ki. Üç, sağlık sisteminin iyi yönetilmesi çok önemli. Bu kriz bir yerde, bir şekilde bir yerde durulacak. Tedarik zinciri kırılmak üzere. Türkiye yüzde yediler civarında, dünya ortalaması onlar, on dörtler civarında, bazı ülkeler yüzde otuzlar, kırklar civarında Çin'den gelen mallara bağımlı, ara mallarına özellikle bağımlı. İşte bu kırıldığı anda, yani Çin'den ara malı gelmediği anda zaten üretim süreçleri, üretim zincirleri kırılıyor. Bu kriz atlatıldıktan sonra dünya yeniden başını ellerinin arasına alacak ve biz yeniden bir ekonomik düzen konuşacağız. Bu düzenin ne kadar kırılgan olduğunu bize gösterdi. Ee, çok dikkatli bir şekilde gösterdi bu virüs. Dolayısıyla bu salgın e, bittikten sonra hepimiz, bütün dünya ekonomileri başını önüne eğecek ve nasıl tedbirler alacağım, devlet olarak neler yapacağım bunu düşünecek. Türkiye'nin de mutlaka ve mutlaka bunu düşünmesi gerekecek. Burada bana ne rol düşüyor ona bakacak. Hani krizden sonra Türkiye'yi bekleyen fırsatlar ve e, fırsatlar ve tehditler, ama fırsatlar daha büyük aslında, ama onlar daha sonra. Onları daha sonra konuşacağız. Şu anda tedarik zincirinde biliyoruz Türkiye öne çıkacak krizden sonra. Ama şu anda oralarda değiliz. Şu anda o fırsatların neler olduğunu bile ben size söylemek istemem. Ankara'nın şu anda şirketleri destekleyecek, bu kriz büyürse ki çok büyüme e, riski var. E, bu krizi yönetecek kapasiteyi ortaya koyması lazım. Kriz bittikten sonra konuşacağımız çok konu var. Kriz bittikten sonra Türkiye'nin önüne büyük bir fırsat gelmiş olacak. Eğer Türkiye gerçekten doğru adımları atarsa kriz bittikten sonra sizin geleceğiniz için çok çok iyi bir gelecek inşa etme fırsatı ayağımıza gelecek. Kriz bittikten sonra. Dileyelim ki bu süreci Türkiye hasarsız atlatabilsin. Öncelikle bunu söyleyeyim. Esnafa, Ve e, küçük şirketlere, orta boy şirketlere nasıl rahatlayacakları bir hava yaratabiliriz. Bunu görmemiz lazım. Yani Nisan ayından itibaren koronanın etkisi zayıflayacak beklentisi şu anda düştüğü için insanlar deli gibi nakde dönmeye çalışıyor. Evet dostlarım, normal koşulda gökten dolar yağdığında düşmesi gerekir. Ama normal koşullar altında değiliz. Hani su normal şartlar altında ne şeye denirdi eskiden, kimya okuyanlar bilir. Veya deniz seviyesinde sabit atmosfer basıncı, işte ona normal şartlar altında kaç derecede kaynar? yüz derecede. Kaç derecede donar? Sıfır. Ama ben suyu bin derecede kaynatmam. iki derecede bile kaynatmam. Ne yaparım? Basıncı çekerim, basıncı düşürürüm. Su düşük ısılarda kaynar. Veya basıncı çok artırırım, su kaynamaz. O yüzden şu anda normal şartlar altında değiliz. Normal şartlar altında insanlar bu kadar çok olan bir şey, dolar saçılınca doların değerinin düşmesini beklerler. Ama ekonomi öyle değildir. Ekonominin kuralları öyle işlemiyor. İnsan olduğu zaman işin içinde, işin içinde bir belirsizlik aralığı oluyor. Şu anda panik var. Şu anda panik olduğu için herkes güvenli limanlara, güvenli yerlere dönmeye, güvenli bir yere sığınmaya çalışıyor. O yüzden bizim çok e, sakin kalmamız lazım ekonominin ayakta tutulması için. Biraz e, sakin kalalım, biraz bekleyelim bir kenarda, e, göreceğiz hep beraber.